Lise yıllarımda izcilikle ilgilendim. O zaman sahip olduğumuz bir çadırla Türkiye'nin birçok yerinde doğanın içinde barınma imkanı yakaladık. Belli bir yaşa geldikten sonra ekonomik olarak bir güce de sahip olduğunuzda ister istemez kalıcı bir yaşam tarzını ve bunu doğada olmasını tercih ediyorsunuz. Benim için bu böyleydi. Bulunduğumuz coğrafyada birçok antik kent var. Birçok yerde sit problemi var. Birinci derece, ikinci derece ve üçüncü derece. Üçüncü derecede nispeten izin almak suretiyle bir yapı inşa edebiliyorsunuz. Ama bulunduğumuz yerdeki gibi tarımsal nitelikteki bir arazide bir yapıya ihtiyaç duyduğunuzda bunun ancak bir mobil araçla ya da bir tiny house'la bu ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz. Sosyal medyada görmüştüm. Tasarımı çok hoşuma gitmişti. Tabii bir fuara gittim. Ürünü ilk gördüğüm zaman beklentilerimi açıkçası fazlasıyla karşıladığını fark ettim. Ben Mo bir altı otuz beş ürününü kullanıyorum. Çünkü asma katından dolayı. Çocuklar bu katı kullanmayı o kadar çok seviyorlar ki bütün oyuncaklarıyla beraber üst katta oynuyorlar. Genellikle Mobile House'un içinde oynayarak geçiriyorlar. Onları dışarı çıkarması biraz zor. Dışarı çıktıklarında şurada bir trambolinimiz var, orada zıplıyorlar. Ufak bir salıncağımız var. Yahut da kütüklerden yaptığımız kalelerde top oynamayı tercih ediyoruz. Burada gün geceden başlıyor. Yatağa yatıp da tavana baktığınızda gördüğünüz şey bir lamba değil burada. Yıldızları izleyebiliyorsunuz. Ürünü ben edinirken o zaman bir soru yöneltilmişti. Tavan penceresi ister misiniz diye. Evet, bir tanesini isterim ama ikincisini de istiyorum demiştim. Neden diye sorulmuştu bana, neden istiyorsunuz diye. Gökyüzünü kimseyle paylaşmak istemediğim için demiştim. Çok büyük bir şeye ihtiyacınız zaten doğada olmuyor. Genellikle vaktiniz dışarıda geçiyor. Onun dışında bahçe işleri malumunuz, bahçe sahibi olan herkesin bildiği şeyler. Birincisi çapa, ikincisi ot yolma, üçüncüsü olgunlaşan ürünleri toplama. Her yemeği burada rahatlıkla pişirebiliyoruz. Buranın elektrik ve suyu şebekeye bağlı değil. Suyu bir kaynaktan alıyoruz. Elektriği ise güneş panelleri vasıtasıyla kendimiz üretiyoruz burada. Alacak olanlara tavsiyem üç K W'lık bir sistem. Onların ihtiyacını fazlasıyla görecektir.
Ürünün sağladığı seçeneklerden bir tanesi dış kaplama. Burada dış cephede alüminyum tercih ettik. İki senedir burada olmasına rağmen hala da canlılığını koruyor. Ekstradan bir bakım yapmamıza, e, korumaya almamıza hiç gerek duymadı. Kış aylarında özellikle yalıtım sayesinde herhangi bir ısı kaynağına gerek olmaksızın Kasım-Aralık ayına kadar içinde çok rahat istifade edebiliyoruz. İsteyebileceğiniz her renk seçeneği de zannediyorum mevcut. Yer döşemesinden tutun da koltuğun kılıfına, tezgahın renginden kullanılacak olan malzemeye kadar istediğiniz her şeyi seçebiliyorsunuz. Klimayı kesinlikle fabrika montaj tercih edin. Tıpkı benim yaptığım gibi. Bir başka şey sineklikler. Dışarıda ben bunu yaptırırım diye düşünmeyin. Her şeyi orijinal bir haliyle anahtar teslim geldiğinde kullanması son derece keyifli oluyor. Güzellik göreceli bir kavram. Mooble House ise mutlak güzellik.